Ben bir yer patlatayım. Ananın gözü 22 bin dolar geldi. Hey maşallah. Arabanın arkası cephanelik dolu ama. Ne oldu lan?
Amına koyayım, adamları arıyordum. Adamlar bir anda iki kişi oldu amına koyayım.
Çok üzüldüm.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çek, kontağını kapat. Aksi takdirde pit işlemi uygulanacaktır.
Ne oluyor lan, bir ateş ediyor.
Mecbur buraya gireceğim ben. Bundan bir şey olmaz herhalde.
Yavaş. Devam et. Devam et.
Ha tamam.
Ana.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Gel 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 gel, devam devam.
Aha bıraktılar lan beni, vay amına koyayım.
Beni arıyorlar amına koyayım, yaldır yaldır.
Ha, yanıma iki tane polis geldi, yavaş yavaş gittim ya, beni bıraktılar amına koyayım. Neyse bırakırlarsa işime gelir, ben kaçarım. Seni kaç tane polis kovalıyor ya? Daha değil daha her yerden ses geliyor amına koyayım.
Durayım mı devam edeyim mi?
Senin kafanı sikeyim.
Dur artık dur.
Tamam tamam.
Yani.
Ulan deminden beri bu adamı arıyorum lan. Tekli var ya. Oha 3 araba ne amına koyayım. Hı? La bu kadar mı yokluktasınız?
Destek her zaman iyidir.
Hocam bir adama ya yürüyemiyorum.
Ben seni kaç kere tutukladım?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Anlamadın mı hala?
Beni yakalayamadılar, senin peşine.
O sen değilsin bak, yine beni karıştırıyorlar amına.
Arabaya Sen gel arabaya şöyle.
Hayır hayır sensin, hatırlıyorum. Maskenden hatırlıyorum seni.
Tamam.
Ben çıkarttırdım o maskeyi makşat alırken.
Yavru canım memur bey bak bizden
Senin yüzünün fotoğrafı bile var.
Muchas gracias afición. Este para vosotros.
Bizden iki kişi var bak, iddiaya girme. Bir dakika bir dakika. Dur dur bekle dur dur adamla konuşuyoruz. Ha.
Oğlum dur amına koyayım, ters şeritten ne gidiyorsun?
Yani insan bir kere yapar, iki kere yapar, üçüncüsünde...
Hocam bak ben değilim bak. Girelim mi iddiaya? Kamu yazmayacaksın, kabul mü dendiysem?
Hayır yazacağım.
Geliyorum.
İddiaya giremiyorum maalesef.
Ya, <laughs> ben değilim bak.
ATM soygunu
Hocam yürüyemiyorum, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Ha yürüyemiyorum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Biz alıyoruz dur.
Tamam sakin ol.
Biz alıyoruz.
Allah'ım çok heyecanlı.
La oğlum deminden beri kovalayan adamı arıyordum. 3 polis çıktı amına koyayım.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi Dediklerdi.
adamdan kurtuldum. Dedim amına koyayım çabuk oldu. Kemerim bağlar mısın memur bey?
Memurum arkaya uzanıp kemerini bağlar mısın arkadaşlar?
Bak özüm iki araba yakalandı vallahi kahroldum, ağlayacağım şimdi.
Ulan bir daha dönmeyeceğim amına koyayım araba.
Ben sana dedim bak düdüklerler dedim ben kimseye acımam amına koyayım. Simsar gibi millet yakalanırsan sikecekler.
Tamamdır. Haklarını biliyor musun, okumama gerek var mı?
Bak beni mesela yanından
yani okuyun okuyun.
Tamam. Los Santos Polis Departmanı tarafından gözaltına alındınız.
Aha soyuyorum, dur soyuyorum bakayım bekle.
Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize Ve kullanılacaktır.
İntikal ediyorlar mı acaba?
Avukat tutma hakkına sahipsin. Eğer avukat tutabilecek bir bütçeye sahip değilsen devlet sana bir avukat atayacaktır.
Oğlum beni yakalayabilecekler mi?
Hizmetini veriyor. Kabul ediyor musun? Onaylıyor musun?
Evet, evet, evet.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Tamam, girelim hadi o zaman.
Ha.
Seviyorum böyle adamları bak, uğraştırmıyor.
Ya normalde onu okut, bazı çakallar okutmuyor biliyor musun? <laughs> Bazen ben lafa da tutuyor. Acemiler okumuyor, direkt sokuyor, sokunca selamun aleyküm.
Unutabiliyorlar. Evet, bazen unutuluyor.
2 sene PD'lik yapınca biliyor musun?
Tabii efendim.
Bazen biz de unutuyoruz. Böyle unutuluyor yani. Aklımız meşgul olunca.
Dur lan kemere. Heh, al beni. O değil de normalde şey alabilirsin. Çözdüm şeyi. Kapı kilitli, kapı kilitli, kapı kilitli. Çözdüm çözdüm, kapı kilitlidir.
Ben alıyorum.
Ben inebiliyor mu? Ha tamam. Hacı şurayı çözsene ya. O çok şey olmuş ya.
Olmaz.
Kelep neydi onca?
Ne olmuş?
İlker abi F3'ün açık bak, düşme o aşağıya.
Anladım anladım demek istediğini de yapacak bir şey yok.
Adamlar bug yaptığını sanarlar bak.
Bak.
La, la diye aşağı düşersin ama.
Bak bir yere bir yere uçarsam şey yapmayın ha. Yani a'da yere mere kayıyor ya bir yerlerden sonra aşağılara kayıyor.
Nasıl uçarsan.
Ondan diyorum. Çok fazla yakına götürme istiyorsan. Ya hani yerin altına düşüyoruz ya, arada bir şey oluyor.
Anlıyorum anlıyorum demek istediğini.
Hı hı. Yani kaçtı demeyin yani, onu diyorum.
Ya amına koyayım, benim ihbar gitmiyor ha.
Neyin var bakalım.
Ben istediğim gibi soyuyorum amına koyayım. Kimse bana gelmiyor. İlker abi ne güzel.
İşte illegal o misina falan var. Ne yapıyorsun bunlarla? Balık mı
Ya
Pidiler yanından geçip
tutuyorsun?
balık tutuyoruz, balık balık.
geçip duruyor.
İyi kolay gelsin bakalım.
Sağ olun. Zaten bugün tekne kiraladım. Parayı aldı, tekne kayboldu amına koyayım.
Telsizle telefonu alıyorum.
Dolandırıldı.
Çıkana kadar çıkışta vereceğim.
He, he tamam.
Çıkışta vereceğim.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
İsmail'lerini alıp. Hatırlat bana tamam mı?
Tamam. Direkt kamu yazmayın da.
Hatırlatırsa konuşacağız zaten.
Gelecekleri yok. Gelseler de gelirdi amına koyayım.
Memurum gelin.
Ananı sikeyim, ölecektim az kalsın.
Şeyde normalde destek çağrılıyor mu o? Ben çağrılmıyor diye biliyorum ama.
Neyle?
Normalde hani ATM soygunu, çünkü büyük ihtimal
Niye giremiyoruz biz? Kovalamacıya destek çağırdılar.
şeydeydi ya bu ATM soygununu.
Zaten biz geldiğimizde olay bitti ki. Yani biz bir şey yapmadık aslında.
Yok bir anda öbürü de geldi.
Aldım servisine.
Ne oldu biliyor musun? Ben öbürü teknik vardı ya, Lincoln'u. Onu arıyordum amına koyayım. Çok çabuk kaçtım diye. Sizin üçlü adamı gördüm, Queen'i. Dedim adam nerede amına koyayım? Onlar da beni arıyormuş. Hadi tek tek gidin.
Niye giremiyoruz biz?
İstiyorsan çöz beni. Tek tek yürüyelim.
Yok yok giremiyoruz. Kapı kilitli.
Açık.
Dur. Ön taraftan girelim, yapacak bir şey yok.
Bak açtı açtı. Ya da şeyde kaldı.
Olmadı. Çevirsel bir şey.
Bak İstiyorsan ha. Bak.
Yok yok bir problem var. Bir şey var, bir problem var.
İçeride kaldım.
Sen giriyorsun da işte.
Bir ellerimi çözüp bir dene kaçmam zaten.
Biz yaptık. Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Kaçacak adam olsam da durmam orada. Aslında o pitte kaçardım da amına koyayım, neyse siktir. Gelin bakayım.
Geç geç. Tamam.
Bak.
Değil memurum.
Ama ne dedim ben size?
Biz
Aa lan.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Kucaklayayım mı? Açık dur bekle.
Sen de kaldın içeriden.
Şimdi gir. Gir şimdi.
Bekle dur ben geldim dur.
Bekle dur. Kapıda dur. Kapıda dur. Kapıda dur. İnşallah iki kişiyi alırım. Aha dur bekle.
Beni bırak.
Dur bekle. Kapıda da sen uzaklaş uzaklaş. Dur lan sarılı sen çık orada.
Kız sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Dur bekle kıpraşma alıyorum. Gel buraya.
Gel bak ya.
Al.
Gel.
Amına siktiğim ya. La deminden beri bak arabayı koyuyorum. Tam arabaya bineceğim. Araba kayboluyor. Çıldıracağım amına koyayım.
Allah'ım ya. Şöyle geç.
Ya şu genişe gidek ya. O dar amına koyayım. Şuraya şuraya gidelim.
Tuvalet var burada, sıçarsın yere.
Yok.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Ben altıma sıçtım zaten az önce. <laughs> Aç kapıyı.
Geç.
Ben şurada bir yemek yiyeyim ya dur. Nerede o?
Maskeni de bir çıkarırsan yüzünü görelim.
Bir dakika. Bak nasıl ama maskeden yemek yiyorum. Uf. Su içiyorum bir dakika.
Ağzı mı açık maskenin?
Aha, açık açık. O pro var ya orada.
Aynen aynen.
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 Bunu da yiyeyim. Bir dakika. Hamburger.
Evet.
Bak ben değilim görüyor musun?
Aa, bir dakika dur bekle. Bir dakika bekle.
Ben değilim, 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 değilim. Değilim.
Bir test etmek için eski bir sabıkaya bakacağım.
Ha. Tamam tamam yok yok. <laughs> Bugün var ya bugün 3 tane polis dedi bana amına koyayım. Sen lan diyorsun değilim.
106 mıydı o? 106 idi evet o, bir dakika dur.
Yav.
Aa, o farklıymış evet.
Ben bak diyorum ki biz iki kişiyiz diyorum. Beni değil onu yakaladınız. O diyor ki inatla diyor ki seni yakaladım. Ya değil değil.
Seni Hector Bey sandım.
Ya değil işte biz onunla şeyiz.
Tamam.
Kardeş.
Arkadaşı bir şey alalım. Mugshot odasına alalım. Ofise.
Ne odası?
Mugshot. Fotoğrafını çekeceğiz.
O ne lan? Ha. Dur bekle açıl. Kapının oradan çık.
Senin de bir fotoğrafın olsun.
Olmasaydı ya. Tanınmayak biz.
Buradan buradan. Gelin buradan.
Lan buradan mıydı? Biz hiç fotoğraf çekmiyorduk ha amına koyayım. Yazıyorduk gönderiyorduk amına koyayım.
Ha.
Kaç santimimden altı ne lan? Nasıl uf. Poz verebiliyoruz mu?
Amerika'da şey ya.
Oyundan da konuşun sen ha.
Gözlüğü de çıkar.
Biliyorum. Ha gözü çıkarmayayım. Tipsiz oluyorum. Vallahi tipsiz oluyorum.
Yapmak zorundayız maalesef.
Ya vallahi çıkarmışım gibi düşün.
Yönetmeliğe göre böyle.
Hani ya.
Yönetmeliğe göre böyle yapacak bir şey yok.
Göz.
Yönetmelik böyle, benlik bir şey değil.
Çıkartamıyorum bir dakika.
Gözlük not defterine.
He dur oğlan o iş yapmış pardon.
Şöyle bak bakayım. Yok böyle de yakışıklısın bu arada.
Gözlük mü yazdın gittin abi?
Yok ya gözlüklü yarrak gibi oluyor memur bey.
İki abi kameraya doğru bak kameraya.
Şöyle bakıyorum. Şöyle yandan bakıyormuş gibi yapayım böyle şöyle.
Yok yok olmaz.
Çok güzel ya vallahi bak. Oldu. Takıyorum gözlükleri.
Dur bir saat. Bana bir ismini versene bir de.
Ne?
İsim isim.
Ha lung lung.
Ne?
Lung. Bak şey yazayım, kağıda yazayım mı?
Çinli misin?
Ha Japon.
Lung Lung.
Evet.
Tamam.
Bugün de bir arkadaş yakaladı. Ben seni yakaladım diyor. O da inatlaşıyor. Yok dedim. Yok dedi, var dedi. Yemeğime çoktu, sonra su verdi bana. Pizza falan bir şeyler verdi. Fujito mujito verdi.
O benim de yemeğime çöktü biliyor musun amına koyayım çarpan kişi bana. O lavuktan ben kaçıyordum normalde.
Senin fotoğraf çıkmamış ya. Bir kere daha alacağım.
Ne?
Çıkarsana gözlüğü. Senin fotoğrafı bir kere daha almam lazım.
Ya
Herifler 4-5 kere kaçınca amına koyayım en sonunda dellendi bir koydu
Evet aldım
göz vallahi
arkadan amına.
yapacak bir şey yok.
gözlüklü alın ya. Vallahi gözlüklü alın. Yarrak gibi duruyorum böyle. Vallahi bak.
Yüzünü göremiyoruz.
Sadece ölüler görür.
Ya o anasının gözü o kadar da şöyle yandan bakayım o zaman. Yandan profil resmi olsun. Şöyle. Haberim yokmuş gibi çek. Şöyle bak. Çektin mi? Yandaki memur galiba öldü. Sesi çıkmıyor.
Buradayım burada.
Ha tamam. Götüm ağrıdı ama.
Senin sicili bozuk. Yanlışlıkla hakikaten şey.
Ne? Kabarttın mı?
Yok yok sicilde bir şey yazmıyor da fotoğrafın şey oldu.
He, adam demek ki yazmamış herhalde. Canım benim.
Bak şu an cidden şanslı oldun. Kimse siciline fotoğraf giremeyecek şu zamandan itibaren.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi.
Neyse.
Of neyim ben ya. Of şöyle havalı fotoğraf çek.
Gel.
Ya ne güzel böyle yandan bakıyormuş gibi poz verdim gözlüğümde. Ay amına koyayım bunu.
Amına bu ATM ben niye soyamıyorum?
Ama bak biz genelde zaten çözmüşsünüzdür bizim nereden kaçacağımızı.
Geç bakalım şöyle. Evet. İşsiz zaten.
Ya aksiyon olsun diye yapıyoruz biliyor musun? Öbür türlü düz kaçılmıyor amına koyayım.
Geç geç.
Kapımızı kilitler misin ben?
Geçmedi ki arkasına.
Heh.
Kapının çık, çık arkasına.
Yo içerideyim ben.
Bir az daha geri git.
Yo içerideyim, kapı kilitlendi. Açıldı.
Biraz arkaya doğru gitsene birazcık.
Gittim. Duvara mı yaslanayım? İçeri mi gireceğim?
Heh, tamam şimdi kilitlendi.
İçeride misin?
İçerideyim zaten.
Ha tamam. Of içeride misin kebapçı?
Ya canım sıkılıyor amına koyayım. Şehirde polis yok amına siktiğim yerinde. Gelenler direkt sıkıyor amına koyayım. Şey ateş ediyor. Normalde ATM'den kaçıyoruz yani biz mesela. Destek ekip mi çağırıyorsunuz? Salmıyorsunuz mu?
Hayır, kaçmaya başlıyorsun. Eğer arkandaki birim zorlanırsa, zor durumda kalırsa kovalamacada 10.34 talebi gönderiyor.
Ama normalde benim bildiğim bir tane polis arabası gelmesi lazım.
Kol destek. Birim devam ediyor. Biz de arkasından geliyoruz Victor 2, Victor 3 olarak, yani karışmıyoruz olaya.
Ne bileyim ama.
Sadece hani öndeki vesaire falan işte yanılırsa mesela sen öndekini yanıltırsan vesaire falan durumu devralmak için.
Ama normalde tek araba gelmesi lazım. Ekip olmaması lazım. Kurallarda öyle değil.
Belki de sen haklısındır o şekilde. Bakarım hemen.
Hatta o sizin tekli var ya Lincoln'e giden adam. O kaybetti amına koyayım bir şeyde. GoPro var ya. Oradan arabanın şeyini buldum. Kodunu. 813. Dedim gideyim bulayım adamı da bir daha kovalasın amına koyayım. Sonra Queen geldi amına koyayım. Bu dedi ki bu araba değildir. <laughs> Devam etti.
Sana toplam ne kadar vereceğim biliyor musun?
Ne kadar çok verme.
18 kamucu. 18 kamucu.
Uf taşı 20 yap hadi amına koyayım ya. Öbürü de 20 21.
Normalde kaç kamu biliyor musun? 23 kamu.
Heh.
Sana 18 yaptım.
Öbürü 25 dedi, 21 yazdı. Şey al göndermede sakın şey verme unutma ha. Lan.
Bir dakika rapor yazıyorum.
Ha tamam. Hocam bir an dedim gittin sandım ondan biliyor musun?
Yok yok, rapor yazıyorum, bir dakika dur.
Kimisi böyle pat diye gidiyor. Teşekkür ederim, hoş geldin. Aleykümselam.
Bunları
Vallahi hacı canınız sıkılırsa böyle beraber şey yaparız ya. Kaçışırız, sıkıntı yok benim için. Ya ben parasından hepsi kişi parasını amına koyayım. Siz de şeyde burada oturup oturup canınız sıkılır.
ayak numaran kaç?
Çok güzel bir soru. 187. Dur bakayım lan aynen. Bir kere daha yapak mı? Canınız istiyorsa. Heh? Dumandan göndereyim bana barbar.
Olur olur yeriz yeriz.
Yukarıdan böyle.
Bildirim gelirse geliriz yani, niye olmasın?
Özel özel şey yapayım mı?
Biliyorum artık.
Sizin kod kaçtı?
Ama bence sen akıllandın gibi düşünüyorum.
Ya canım sıkılıyor benim vallahi billahi ama kendi götüme sik böyle demirleri götüme sokasım geliyor. <laughs> Yok şehirde kimse yok amına koyayım. Sizin şeyiniz kaç kodunuz? Ona göre birim gelirse dedim bunu.
Commander 314 Luis Martinez.
Anasının amıydı kısası yok mu ne?
314.
314 tamam.
314.
Tamam. Ben direkt istek yaptırırım ben birazdan size.
Commander.
Komun biz. Hadi komenderim benim.
Tamam, yazıyorum kamuna.
Hadi bakayım. Yavrum bebeğim hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hop gitti. Lan. Aç kapıyı kardeşim.
Bana.